I can't believe I'm never gonna speak to you again.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi üçün en çok beklenen on korku filmi için seçtiklerimizi sayıyoruz. Bu listede korku türünün yeni yıl için hazırladığı en heyecan verici filmlerden bazılarına bakıyoruz. Vizyon tarihlerinin değişebileceğini unutmayın ve hali hazırda vizyona giriş tarihi belli olan filmlere öncelik verdiğimizi de belirtmeliyim. Listemizde buna istisna olarak ilk sırada M3GAN var. Listelediğimiz filmlerden sizin beğendiğiniz hangisi yorumlarda bekliyoruz. iki bin yirmi üç Ocak ayının ilk haftasında vizyona girip herkesi etkileyen M E G An'ı da listemizden ayırmak istemedik. Yönetmeni Gerard Johnstone, oyuncuları ise Get Out ve The Perfection'ın Allison Williams'ı ve The Haunting of the Hill House'un küçük Nell'i olan Violet McGraw. M3GAN, sekiz yaşında ailesini kaybedip öksüz kalan Katie ve teyzesi Gemma'yı anlatıyor. Robotik mühendisi olan ve çalıştığı oyuncak firmasında yoğun baskılar altında olup henüz hazır olmadığı bir çocuğu yetiştirmek zorunda olan Gemma, prototipini yaptığı M3GAN oyuncağını Katie ile eşleştirip hayatındaki iki sorunu da çözmeye karar veriyor. M3GAN aslında bir yapay zeka harikası. Tasarlanma amacı ise çocuklara arkadaşlık etmek ve de bu arkadaşlığın ebeveynler tarafından kontrol edilebilmesi. Çocuğun güvenliğini ve iyiliğini sağlamaya programlı olan gerçekçi bir oyuncak bebek. Film bize küçük bir kızın gözünden fanilik ve ölümü, aynı zamanda da çocukların elektronik bir öğeye nasıl bu kadar bağlanabileceklerini ve gerçekle temaslarını kaybedebileceklerini anlatıyor. Korku komedisi olarak da adlandırılabilecek M3GAN, Rotten Tomatoes'tan yüzde doksan beş ile neredeyse mükemmel bir skor alıyor. Komedi ile korku sahnelerinin birlikte ilerleyebildiği gerçek bir kült filmi.
I won't let anything harm you.
Renfield, çıkış tarihi on dört Nisan iki bin yirmi üç.
My boss gave me this power. In return, I tend to his needs, including care, feeding.
You bring him people to eat?
Renfield, Chris McKay tarafından yönetilen bir diğer komedi korku filmi. Başrollerinde ise Nicolas Cage, X-Men'in Beast'i Nicholas Hoult ve Shang-Chi ve On Yüzük Efsanesi'nin Awkwafina'sı bulunuyor. Filmde Nicholas Hoult, Dracula'nın sadık bir hizmetkarı ve işkence görmüş yardımcısı Renfield'ı canlandırıyor. Renfield, ne kadar alçaltılmış olursa olsun tarihin en narsist patronu Dracula'nın avını elde etmek ve onun her emrini yerine getirmek zorundadır. Günümüz New Orleans'ından alıngan, sürekli öfkeli trafik polisi Rebecca Quincy'ye sırılsıklam aşık olunca sonunda vampirin işini bırakmaya karar veriyor.
Ve şimdi yüzyıllarca süren kölelikten sonra Renfield, karanlığın prensinin gölgesinin dışında bir hayat olup olmadığını görmeye hazır oluyor. Fragmanda Renfield'ın Patron Dracula kabusundan kaçmak için grup terapisine katıldığını görüyoruz. Kelimenin tam anlamıyla çıkmaza giren işinden çıkma arayışında kahraman olmanın nasıl bir şey olduğunu deneyimliyor. Dünyada ve ülkemizde vizyon tarihi on dört Nisan iki bin yirmi üç olan Renfield'ı heyecanla bekliyoruz.
No, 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 no. Dracula.
Okay, obviously we're dealing with a little bit more than just narcissism here.
Let's eat.
Çığlık altı. Çıkış tarihi on Mart iki bin yirmi üç. Matt Bettinelli-Olpin ve Tyler Gillett tarafından yönetilen Çığlık serisinin altıncı filmi, filmin orijinal lokasyonu olan Kaliforniya'nın Woodsboro kasabasında değil, New York'ta geçiyor. iki bin yirmi ikide çıkan Çığlık beşin başarısından sonra Paramount, altıncı film için çalışmalara hemen başlamış gibi gözüküyor. Bu film aynı zamanda serinin asıl kızı Sidney Prescott'ı canlandıran Neve Campbell'ın olmayacağı ilk Çığlık filmi olsa da geri dönen oyuncu kadrosuyla ilgili hala heyecanlanacak çok şey var. Filmin başrollerinde Melissa Barrera, Mason Gooding, Jenna Ortega, Hayden Panettiere ve Courteney Cox yer alıyor ve hepsi önceki filmlerdeki rollerini yeniden canlandırıyor. Kadroya yeni katılan isimler arasında ise Ready or Not'taki rolüyle yönetmenlerle çalışmış olan Samara Weaving var. Beşinci filmde ilk hayalet surat olan Billy Loomis'in kızı olduğunu öğrendiğimiz Sam, Woodsboro'yu terk etmesine rağmen hayalet surattan kaçamamış gibi duruyor. Maskeyi elinde tutarken beni takip etti demesiyle de teyit edebiliyoruz. Serinin yeni fragmanından çıkarabileceğimiz diğer bir ayrıntı ise yeni filmde ikiden de çok katilin olabileceği. Çığlık birden beşe kadar hepsinde iki katil olmasına rağmen yeni fragmanda karakterlerimiz bir sığınağa giriyor ve burada altı adet hayalet surat kostümü buluyorlar. Aynı zamanda hayalet surat, Gale ile olan telefon görüşmesinde onlar gibi bir düşmanla daha önce hiç karşılaşmadığının sözünü veriyor.
It never works out for the dipshit in the mask.
Maybe. But there's never been one like me, Gale. I'm something different.
That's why I'm gonna shoot you in the fucking head.
Rahibe iki. Çıkış tarihi Eylül iki bin yirmi üç.
I had a series of visions when I was younger. And after each one ended, the same thought would be stuck in my head.
Rahibe iki bizi bekletmiş olabilir ama herkesin favorisi Şeytan Rahibe Valak bu sene ekranlarımıza geri dönecek. Korku Seansı ikiden bir yan ürün olan ilk filmin üç yüz altmış üç milyon dolar hasılat yaparak serinin bugüne kadarki en başarılı girişi olduğunu düşünürsek iki bin on dokuzdan beri bir devam filminin tartışılması şaşırtıcı değil. Rahibe iki, Nisan iki bin yirmi ikide resmi olarak onaylandı ve o zamandan beri korku filmi üzerinde çalışmalar hızla ilerliyor. Rahibe ikinin çekimleri Ekim iki bin yirmi ikide başladı. Ancak yapımın Ocak iki bin yirmi üç itibariyle tamamlanıp tamamlanmadığı henüz net değil.
An oppressing spirit will try to force you to commit the ultimate sin.
And what's that?
Murder, suicide, or both.
American Horror Story yıldızı Taissa Farmiga, Rahibe Irene olarak geri dönüyor ve ona Frenchie karakteriyle Jones Blackwood katılacak. Elbette Bonnie Aarons Valak olarak geri dönüyor. Çünkü bu korkunç baş karakter olmadan bir rahibe filmi olmazdı. Euphoria ve Suicide Squad'ın yıldızı Storm Reid devam filminde başrolü üstleniyor. Ancak kimi oynayacağı henüz açıklanmadı. Rahibe iki herhangi bir erteleme olmaması durumunda ilk filmin vizyona girdiği Eylül iki bin on sekizden beş yıl sonra sekiz Eylül iki bin yirmi üçte vizyona girecek.
God ends here.
Kötü Ruh Uyanış. Çıkış tarihi yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç.
It's me.
Klasik komedi korku serisi Kötü Ruh yeni ve kanlı bir hikayeyle derinliklerden dönüyor. İlk olarak Ekim iki bin on dokuzda duyurulan Kötü Ruh Uyanış'ın Sam Raimi'nin etkili serisinden yeni bir hikayeyle ekranları kana bulaması planlanıyor. Çığlık altıdaki gibi Kötü Ruh filmi izole edilmiş kabin ortamını sıkışık bir Los Angeles apartmanı ile değiştiriyor ve manzara değişikliğiyle bu film iyice ilgimizi çekmeyi başarıyor. Orijinal filmlerin hayranları en yeni bölümün korkunç köklerini geride bırakmadığını bilmekten memnun olacak. Üçlemenin ilk filmi The Evil Dead ve iki bin on üç tekrar yapımı o kadar korkunçtu ki Finlandiya, Ukrayna ve Singapur gibi çeşitli ülkelerde yasaklandı. Bazılarının filmleri izleyemediğini duymak üzücü olsa da bu filmleri bir bakıma daha da havalı yapıyor. Cronin'in bir sosyal medya gönderisinde ekibin çekimler sırasında altı bin beş yüz litreden fazla sahte kan kullandığını ifşa etmesiyle bu yeni filmin de aynı kaderle karşılaşıp karşılaşmayacağını bekleyip görmek zorunda kalacağız.
Mom?
Mommy's with the maggots now.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler.